1964 Türkiye Maraton birincisi oldunuz ve 1900
Hiç hatırlamıyorum. Siz söylüyorsunuz. Ben bilmiyorum. 8 sefer Türkiye şampiyonu oldum. 4 sefer Balkan şampiyonu oldum. 2 dünya ikincisi oldum. 1 olimpiyat dördüncüsü oldum. 8 uluslararası yarışmalarda birinci oldum. İkincilik, üçüncülük, beşincilikleri hatırlamıyorum. Çünkü 135 sefer milli olmuşum. Bunu federasyon söylüyor. Bunu federasyon söylüyor. 28 ülkeye gittim. Milyonlarca kişi, inanın bana. 2 saat boyunca hep şu kelime. Kulaklarım tıkanıyor böyle. Türko, tempo, Türko, tempo, Akçay, tempo.
Arada
Bu benim için doping işte. Suni doping. Bunu yaşamak lazım inan. Bunu ben yaşadım. Ülkemi en iyi şekilde bütün dünyaya tanıttım. İyi bir sporcu olursan zaten şunu vurgulamak istiyorum. Spor sporluktan çıkmıştır. Spor bir ülkenin, bir kuruluşun en etkileyici reklam ve propaganda aracı haline gelmiş. Bak bunlar yaşadığım için söylüyorum. Avrupa Birliği, Kıbrıs davası, 5 tane askerimiz gitti. Geri vermeyen bir ülke var. Nere? Yunanistan. 5 sefer şeref misafiri. Birinde Türkiye Yunanistan Barış Elçisi davet ettiler beni. Atina hava meydanında indiğim zaman inanın Yunan gümrükçüleri ve polisler koşturuyorlar. İsmail Akçay gelmiş, koşuyorlardı. Uçaktan çantalarımı alıp taksiye taşımak için ve birinde biletim okeylenmiş. Döneceğim Ankara'ya. Tercüman dedim ki ben Almanya'ya gitmek istiyorum. Mümkün mü dedim. Tercüman kilitlen ne var? Ne oldu dedim. Vallahi başkan dedi ki İsmail Akçay yalnız Türkiye'nin değil tüm Balkanların gururu. Yunan hava yolları dünyanın neresine gidiyorsa açık bilet. Büyükelçi geldi bana dedi ki İsmail Akçay dedi burada bir iş adamı seni Amerika'da kalmak için dedi ayda $1000 maaş 3 sene mukavele. Ben orada neyle koşacağım? Türk bayrağı bırak Amerikan bayrağı devşirme. Ya ben Türkiye'ye yarın nasıl döneceğim? Ne yüzle döneceğim? Ve geldim. Ankara'da kalmam için baskı yaptılar. Adana'da kalmam için baskı yaptılar. Antalya'da kalmam baskı yaptılar. Gel bizim sporcularla çalıştır. Ben Balıkesirliyim. Hepsini bırakıp doğup büyüdüm, Balıkesir'e geldim. Benim için Balıkesir'e bir stat, devlet bir stat yaptı. Bir parka heykelimi diktiler ve benim için de uluslararası yarış oluyor. Bu çok güzel bir şey. Balıkesir'in reklamı tanıtmıyorum. Bırak Kars'tan, Edirne'den, Kenya'dan, Etiyopya'dan bilmem nereden sporcular geliyor, Balıkesir'e koşuyorlar. Bundan daha büyük reklam tanıtım olur mu? Olimpiyat şampiyonluğu Atina'da stadın içinde. Bunda nasıl oldu biliyor musun? Benim ardımdan olimpiyatlarda 5. olan birinci gitti oldu. İkincilik için olimpiyat şampiyonundan ben girerim stada Yunanistan'da. Ben diyorum ki o 2 olsun ben 3 olayım. Nasıl olsa kürsüye o da çıkacak. O değil mi şampiyon, o 2 olsun. O da beni bekliyor. Yunanlılar bağırmaya başladı. Akçay, Akçay, Türko, Akçay deyince tüylerim diken. Ne şampiyon olursa olsun. Verdim stadın içinde geçtim. Ben 2 oldum, o 3 oldu. Geldi boynuma sarıldı. Güzel şeyler bunlar. Spor, dostluk, atletizm özellikle çok değişik bir spor dalı. İnan bana bitenin gidip boynuna sarılıyor ve herkesin de spor yapmasını tavsiye ederim. 3 şey başarılarımın desteğidir. Onu söyleyeyim. Kendim bir, ailem ve basın. Basın beni çok tutardı. Onu söylesene. Basın beni hava meydanlarında samimi olarak söylüyorum. Bazen ikinci olurdum da birinciliği kaçırdı diye ayağına taş takıldı. Onun için İsmail Akçay düştü de ikinci oldu. Halbuki yok öyle bir şey. Yani basın beni çok destekledi. Yunan basını olsun. Yurt dışında. Sen bir günde gel de evde gazeteler gör. Tam boy. Bir gün tam boy benim karakterimi çizmiş gazete. %50 başarımın desteği basın çok beni göklere çıkar diyorum. 68 yılında yılın sporcusu, 1972 yılında 100 yılın atleti seçti basın beni.
Yerel basın nasıl?
Mahalli basın bir kişi ilgileniyordu. Orhan Doruk diye bir gazeteci vardı. O tabii Günaydın'a haber yapıyordu zaten. Maalesef belki basında beni burada Balıkesir'de tanımayan bile vardır. Yani ben üzüldüğüm taraf, çok özür dilerim. İnanın bana üzüldüğüm en büyük tarafı mahalli basın. Mahalli basın maalesef ne diyorum şimdi gideceğim Diyarbakır'da gazetelerde haber çıkıyor. Mardin'de haber çıkıyor. Kıbrıs'ta haber çıktı benim için. Balıkesir'de maalesef üzücü bir şey. Üzücü bir şey. Ben Balıkesir'deyim. Ne diyorum sana? Ankara'da bırakmadım. Amerika'da kalmadım. Ankara bırakmadım. Adana'da bilmem nerede kalmam için belediye. Gel bizim burada sporcular çalıştı. Kalmadım. Gelip ev hediye ettiler. Onu satıp Balıkesir'e geldim. Bahçeli havuzlu evi. Balıkesir. Ben Balıkesirliyim. Ama bunun kıymetini Balıkesir basını bilmiyor. Daha hala onlar kendi bilir. Doğdum, büyüdüm. Balıkesir'de gelip buraya yerleştim. Buradaki sporcular şu anda altyapıdan yavaş yavaş bir şampiyon yetiştirirsem ne mutlu bana.
Ya gitmedim doktora. Doktora gitmedim mi?
Gittim hocam da zaten en az 3 ay dedi adam.
<laughs>
50-60 yaşında diyordunuz ya.
Ha. Ne olmasın?
Antrenörüme ulaşamadım. Köyde sanırım.
Ne yapıyor?